Bursa T V ekranlarından merhabalar sevgili izleyenler. Bugüne dek ekranlarınıza istikrar mı koalisyon mu sorusuyla geldik. Halk seçimini yaptı ve istikrar dedi. Bakalım sokaktaki nabız nasıl? Halk seçimini istikrardan yana kullandı. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi sonuçlar belli ediyordu kendisini. Gerçekten iktidar sağlam duruşuyla sağlam bir şekilde geldi. Ee, ama söylenecek bir şey yok. İnşallah hepimiz e, halk olarak tek istediğimiz hukuka saygılı, e, geleceğe, gençliğe, ekonomiye saygılı bir e, hükümetin kurulmasını istiyoruz.
Vallahi ne söyleyeyim?
İstediğiniz bir sonuç muydu?
İstemediğimiz bir sonuçtu.
Neden?
Bu kadar şehit verdik. Bu kadar e, kan döküldü. Bu şey, bunu beklemiyorduk yani bu seçimde. Çünkü dünya insan öldü. O kadar insan, o kadar insanın canı yandı. O cana yanan insan da bu partiyi atmış olamaz yani. Hiç bunu beklemiyordum ben.
Halk seçimini istikrardan yana kullandı. Se- sonuçtan memnun musunuz?
Ben memnunum. Farklı partiye vermeme rağmen memnunum yani. Tabii.
Beklediğiniz bir sonuç muydu?
Ee, H D P barajı aşamasın diye bekledik ama maalesef yani biraz da M H P'nin oyları yüksek olsaydı daha da iyi olurdu ama işte bu seçimde iyi. Sonuç iyi.
Önemli olan halkımızın, milletimizin iradesi. Halkımız, milletimiz e, iradesine saygı duyuyorum. Yani önemli olan şu anda e, iktidarın başına A kişisi veya B kişisi kimin geldiği önemli değil. Fakat asıl önemli olan iktidara gelen kişinin, gelen partinin e, ilk hizmeti şu olmalı. Ben şuna katılıyorum. E, terörü bitirmeli. Yani terörü, P K K'yı bitirmeden yana olabilecek hizmetler, kanunlar vesaire vesaire vesaire. Yani bunlara müdahil olmalı. Askerimiz de polisimiz de el ele olmalı.
Peki sonuçtan memnun musunuz?
Sonuçtan memnunuz.
Beklediğiniz bir sonuç muydu?
İlla ki beklenen sonuçlar tabii. Yani ondan ondan ziyade önemli olan anneler ağlamasın. Evlatlar yetim kalmasın. Evlatlar hiçbir zaman yetim kalmasın. Anneler hiçbir zaman ağlamasın. Artık terör bitsin. Terör bitsin.
Bence hak yolunu buldu.
Memnunsunuz yani.
Evet. Her zaman AK Parti.
Beklediğiniz sonuçtu değil mi?
Evet, beklediğim sonuçtu. Ve çok güzel oldu. Hak ettiğini bulduk. Türkiye bence e, Türkiye için en iyisi her zaman AK Parti.
A K P'den memnunuz yani. Diğerlerinde bir icat olamadığına göre en garantisi A K P.
Çok memnunum. Halk gerekeni yaptı. Halka, herkese teşekkür ederim. Ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Beklediğiniz bir sonuç muydu?
Aynen beklediğim bir sonuçtu. Hemen hemen diyebilirim.
E, hayırlı olsun yani. Vatana, millete hayırlı olsun. Başka diyecek bir şey yok. Halkın tercihinden daha büyük bir şey de yok. Söylenecek bir şey de yok. Hayırlı olsun.
Beklediğiniz bir sonuç muydu?
E, bu kadar yüksek beklemiyorduk ama beklediğimiz bir sonuçtu yine. E, bu kadar.
Halk seçimini istikrardan yana kullandı. Memnun musunuz sonuçtan?
AK Parti'nin kazanmasını istiyorduk. Kazandığından dolayı mutluyuz yani. Memnunum.
Beklediğiniz bir sonuç muydu?
Evet. Geçen seçimlerde olmadı ama bu seçimlerde kazanması daha memleket için daha hayırlı oldu.
Partinin sonuna kadar gelmesini istiyorduk. En iyisi de yani ülkemiz için de yani değişimler için de en güzeli AK Parti daha iyi. Çünkü hep yenilikler için ve halkımız için e, mücadele veren bir parti. Eskiden bu kadar partiler bu kadar önemsemiyordu vatandaş. Şu anda mesela sağlık olarak, yol olarak, iletişim olarak her yönden AK Parti daha sonuna kadar halkın yanında yani.
Beklediğiniz bir sonuç muydu?
Ben bekliyordum. Halka inanıyordum. Gerçekten de AK Parti'ye vereceğini ve bizim için daha iyi olacağına inanıyordum.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim de o benim milletimin de ancak. Çatma kurban olayım çeneni ey nazlı hilal. Kayyum hıkımı bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarıma sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Aferin sana. En güzel cevabı maşallah. Oh gel senin önüne. Oh yerim ben seni. Maşallah. Öpücük at bakalım.
Hadi bir öpücük at, annen görür belki.
Oh.
Ha?
At böyle yakalasın anne.
Bay bay. Hoşçakalın.
Halk seçimini istikrardan yana kullandı. Bu sonuçtan memnun musunuz?
Vallahi bu sonuçtan e, bu sonuç zaten belliydi. Bu sonucun çıkacağı belliydi. Yani bu sonuç daha önce de görülmüş bir sonuç. Ben kendim H E Par'lıyım. Hak ve Eşitlik Partisi'nin mensubuyum. Biz gördük bunun, bu sonucun böyle çıkacağını gördük. Çünkü e, mevcut muhalefet partilerinde iş yok. Neden iş yok? E, halk onlara bir seçenek sundu.
Koalisyon seçeneği sundu. E, bu seçeneği değerlendiremediler. Yani bir nevi denendiler. Denendiler. Halk tekrar e, A K P'den yana. Şöyle oldu yani. Denize düşen yılana sarıldı. E, AK Parti'nin kötü şeyleri var mı? Bilemiyorum. Hani AK Parti'nin iyi şeyleri de var. Hani yol yaptı vesaire vesaire bir takım şeyler yaptı. Ama benim görüşüm şu. Muhalefet partilerinde halk bir şey ummadı. Tekrar oylar AK Parti'ye gitti. Ha, bu düzen partileri bu şekilde olduğu sürece bu şekilde devam etmeye mahkumuz. Ya bu şekilde devam edecek yani benim görüşüm bir vatandaş olarak.
Peki siz başka bir parti partinin mensubu olarak bu sonuçtan memnun musunuz?
Ya bu sonuçtan şöyle memnunum. Türkiye artık koalisyon hükümetlerine alışkın değil. Türkiye artık tek partili iktidarlara alışkın bir ülke oldu. Yani tek partiden yana ülke oldu. Yani koalisyonlara artık geçmişte koalisyonların başarısızlığı görüldü. Yani geçmişte e, çok e, şeyler oldu. E, başarısızlıklar oldu koalisyon dönemlerinde. Onun için e, Türkiye artık tek partili ülke durumuna geldi.
Memnunum evladım. Memnunum, çok memnunum. Sağ ol. Allah razı olsun.
Beklediğim bir sonuç muydu?
Evet. Onu bekledim. O da kazandı. Sağ selamet kazandı. İyi görevler size evladım.
Benim arkadaşım milletvekili oldu. onuncu sıra AK Parti. Güzel oldu bence yani. En azından şimdi bak işimizi gücümüzü rahatça yapabiliyoruz yani. Şimdi bir istikrarsızlık vardı yani. Güven ortamı yoktu. Yani elimizdeki çeki kullanamıyorduk. E şimdi mesela akşamki sonuçtan dolayı bugün mesela hani getirdim çekimi hemen kullandım. Öbür türlü finans bile kırmıyordu yani. Risk diyordu yani, belirsizlik vardı. Şimdi en azından güzel oldu.
Hayırlısı olsun inşallah.
Beklediğiniz bir sonuç muydu?
Değildi.
E, kimi bekliyordunuz?
Yani kimseyi beklemiyordum da AK Parti'nin kazanacağını düşünmemiştim. Yani e, muhalefet olur diye düşünmüştüm hani.
Olması gerektiğini düşünüyorum. Yani olması gerektiği gibi olduğunu düşünüyorum daha doğrusu.
Peki beklediğiniz bir sonuç muydu?
En azından kendi düşüncem diyeyim. Tabii ki.
Vallahi pek değilim.
Neden?
Ay, nedenlerini ben şimdi bilemeyeceğim. Bana sormayın.
Bizim siyasetle işimiz yok be yavrum yani. Vallahi gerçekten yani.
Siyasetle işiniz yok ama sonuçta e, istediğiniz bir şey vardır yani.
Ya şimdi istediğimiz bir şey var ki keşke herkesin istediği gibi olsa ama maalesef olmuyor yani.
Peki beklediğiniz bir sonuç muydu?
Beklediğim bir sonuçtu benim. Ben gerçekten bunu bekliyordum yani. Çünkü neden diyeceksin? beş aydan beri ne yapıldı? Hiçbir şey yapılmadı yani. Ben gerçekten bunu bekliyordum ve beklediğim gibi de oldu.
Memnunuz. Bayağı güzel geçti. İstediğimiz gibi oldu yani.
Beklediğiniz bir sonuç muydu?
Bekliyorduk bunu. Belki biraz bir iki basamak daha az bekliyorduk ama İyi oldu yani.
Teşekkür ederim.
Tek iktidar, tek parti daha güzel oldu. Böyle daha iyi oldu gibi bize geliyor.
Bunun gibi bir parti gelmedi ki. Hiç gelmedi. seksenleri doksanları biliyoruz. Kara Bursa sigara alıyorduk. Ekmek bulamıyorduk, un bulamıyorduk, yağ bulamıyorduk. Şu an memnunuz, çok memnunuz.
Yani sandığa, yani milli irade sandığa nasıl yansıyorsa herkes onu saygı göstermek zorundadır. Memnunuz. İstikrar olsun.
Sizin beklediğiniz bir sonuç muydu?
Yok. Yok, beklemediğimiz bir sonuç çıktı. Hiç kimsenin de beklemediği bir sonuç çıktı.
Valla ben çok memnunum. Ee, bu şekilde de olmasını çok arzu ediyordum. Geçen seçimlerde olması gerekirdi. Şimdi oldu. Hayırlı olsun memlekete. Hepsine hayırlı olsun. Ee, çok çok iyi oldu. İnşallah daha da iyi olur. Milletimize hayırlı olur.
Halk seçimini istikrardan yana kullandı. Siz bu sonuçtan memnun musunuz?
Evet, ben de kendim AK Parti yaptım zaten. Olması gereken de buydu. Her yer güllük gülistanlık yani iş sorunu yok ülkemizde, yani fakirlik yok daha doğrusu. Yani ben oyumu o AK Parti yaptım ve memnunum yani. Halk da yedi Haziran'daki seçimde verdi oyunu. Yani olumsuz oldu. Sonra ha, vatandaşlarımızın da aklı başına geldi yani. O yüzden vatandaşımız da istikrar dedi yani bizim gibi. Memnunuz yani.
Son derece evet.
Beklediğiniz bir sonuç muydu?
Kritik yani, bekledik, beklemiyorduk yani şüpheliydi. Kazanmasını tabii ki de istiyorduk.
Son derece memnunum. Son derece.
Beklediğiniz bir sonuç muydu?
Vallahi bile az geldi. Yani beklentinden, yani benim beklediğimden çok az geldi. Daha yüksek bekliyordum. Sayın Başbakanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza her şey değer. Canım onlara feda olsun.
E, tabii ki. Tabii ki memnunum. Neden? Memleketin istikrarı için, güvenliği, e, huzuru, mutluluğu için e, ben de destekliyorum bir vatandaş olarak. İlk önce insan geleceği düşünür. Bu gelecekte hepimizi ilgilendirdiği için e, mutlu olmamak elde değil. Bundan daha iyisini de düşünemiyorum. Hayırlı uğurlu olsun memleketimiz için.
Beklediğiniz bir sonuç muydu?
E, beklediğim sonuçu tahmin ediyordum. Evet, evet.
Memnunum kızım.
Beklediğiniz bir sonuç muydu?
Ee, tahmin ediyordum aşağı yukarı.
Memnunum, çok iyi oldu.
Beklediğiniz bir sonuç muydu?
Tabii. Kazanacağım garantiydi zaten.
E, neler söylemek istersiniz?
Yok bir şey, tamam, Allah.
Tamam. <laughs> Sağ ol.
Vatanımız için e, özgür irade açısından gayet hoş bir durum.
Peki beklediğiniz bir sonuç muydu?
Ya beklediğim bir sonuç derken siyaseti o kadar çok yakından takip eden insanlar değiliz. Dolayısıyla içinde olmadığımız için de yani kendi özgür irademizi, seçimimizi yaptık, görevimizi yerine getirdik. Vatanımıza ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Evet, memnunum.
Beklediğiniz bir sonuç muydu?
Biraz değildi yani.
Neden?
Neden? Ortalık karışıktı, bombalar filan. Ortalık kötüydü. Şehit haberleri filan. O yüzden yani biraz da.
Kolay gelsin ablacığım. İşler nasıl?
İyi, sağ olun. Kestane iyi.
Sağ olun. Ee, dün akşam halk seçimini istikrardan yana kullandı. Siz bu sonuçtan memnun musunuz?
Bence adalet yerini buldu valla.
Öyle mi diyorsunuz? Ee, beklediğiniz bir sonuç muydu?
Bekliyorduk.
Bekliyordum.
Evet. AK Parti'nin kazandığını herkes biliyordu zaten. Tek bir şey olsun, devlet olsun.
Vallahi ben açıkçası çok memnun değilim yani. Yani inşallah memleket için hayırlısı olur ama ben pek memnun olduğumu söyleyemeyeceğim yani.
Neden memnun değilsiniz?
Yani başkanlık sistemine geçecek çünkü birazcık padişahlık usulü olacak yani, öyle gözüküyor. Yani
Ee, peki beklediğiniz bir sonuç muydu?
beklediğimiz bir sonuç yani. Yani onun AK Parti'nin zaten geleceği belliydi de en azından hani milletvekili açısından bir bölünme, yani tek taraflı bir söz geçmesin diye onun çabasındaydık. Yine AK Parti yaptı yani.
Değilim.
Neden?
Benim görüş açımda değil yani.
Ee, peki beklediğiniz bir sonuç muydu bu?
Efendim?
Beklediğiniz bir sonuç.
Beklediğim bir sonuçtu.
Ha, memnun değilsiniz ama beklediğiniz bir sonuçtu. Neden?
Ee, ben A K P'nin iktidara gelmesini kendi şahsi görüşüm olarak istemiyordum. Herkesin tabii kendi siyasi görüşü vardır ama biliyordum yani AK Parti'nin geleceğini, tekrardan tek başına alacağını. Kesinlikle yani çok iyi işler yapıyor. Ee, de, hani o açıdan hani derler ya yiğidi öldür hakkını yeme ama ben yani açıkçası o görüşte değilim.
Evet.
Peki beklediğiniz bir sonuç muydu?
Biraz üstünde. Evet.
Ee, ne, ne söylemek istersiniz bu konuda?
Ülkemin için hayırlı oldu. Yani daha iyi de olur herhalde. Yani son dört beş ay baz alıp baktığımız zaman bundan sonra daha iyi olacak kesin.
Halk seçimini yaptı. Vallahi o halkın bileceği bir şey. Ben gerekli oyumu vereceğim yere verdim. İktidar olamadım. Ama inşallah halk daha iyi şeyler yapar. Demek ki bu insan, başbakanımız güzel şeyler yapmış gibi halk da bunu sevmiş.
Peki sizin beklediğiniz bir sonuç muydu?
E, tabii haliyle, çünkü beklediğimiz sonuçtu. Ama şöyle de olabilirdi. E, geçenki seçimlerde ortak koalisyon kurulsaydı bu Türkiye bir kat daha geriye giderdi. Bu bir Kasım seçimlerinin olması çok güzel oldu. Hiç olmazsa hiç kimsenin, bütün liderlerinde kalbinde kuşku olmasın. Otursunlar, ellerini iki kafaların arasına alıp iyi düşünsünler.
Vallahi her şeyin hayırlısı.
Beklediğiniz bir sonuç mu oldu?
Beklediğimiz oldu. Her zamanki gibi. Allah'a şükürler olsun.
Teşekkür ederim. Çok şıksınız. <laughs> Evet, çok şıksınız. Hatta benden şıksınız şu an. Halk seçimini yaptı ve istikrardan yana kullandı. Siz bu seçimden memnun musunuz?
Bir şey diyemeyeceğim.
Neden, bir fikriniz yok mu?
Bir fikrim yok, bir şey diyemeyeceğim.
Beklediğiniz bir sonuç mu oldu?
Benim sonuç olmadı.
Peki, teşekkür ederim. Bay bay.
Vallahi hiç memnun değiliz.
Neden?
Nedeni bizde kalsın ama hiç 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 memnun değiliz. Olmaması
Peki bu sonuç bu sonucu bekliyor muydunuz?
Bekliyorduk tabii.
Tabii ne olacak?
Tabii hırsızlar olduktan sonra olacağı çoktu.
Memnunum.
Beklediğim bir sonuç mu oldu?
Hmm, ya anketlere göre daha yüz otuz dokuz gösteriyordu. Ama yani tahmin ettiğim sonuç gibi gelmedi. Daha yüksek geldi. AK Parti'nin oyu. M H P çok düştü.
Sizin istediğiniz bir sonuç mu oldu?
Ee, yani çok fazla, yani evet, istediğim sonuç oldu açıkçası.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şu an memnunum. Yani böyle olması daha iyi oldu.
Beklediğiniz bir sonuç muydu?
Evet. Beklediğim sonuç buydu.
Peki neler söylemek istersiniz?
<laughs> Yorumsuzum ya. Yorumsuz yani. Bir şey yok.
Evet, memnunum.
Beklediğiniz bir sonuç mu oldu?
Evet, bekledim ama iktidardakiler e, halkın mesajını bence şimdi aldı. Önceki seçimde e, bazı şeylerde yanlış yapıyordu. Özellikle halkın ekonomi konusundaki vergi gelirin dağılımına göre yanlışlar vardı. Şimdi mesaj aldı ve düzeltti. Şimdi iş başına tek başına diyorum.
Evet, memnunum.
Beklediğiniz bir sonuç mu oldu?
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Yani hayırlı bir seçim oldu. Yani AK Parti'nin yani liderliği devam ediyor. Yani bu yönde bence kazanan millet oldu sanırım tekrardan.
Bu konuda çok güzel oldu. Devletimize, milletimize, vatanımıza hayırlı olsun diyelim. Ee, çok iyi oldu yani AK Parti'nin kazanması, gerçekten tek bir e, iktidara geldi devletimiz. İnşallah daha iyi yerlere gelir.
Beklediğiniz bir sonuç mu oldu?
Efendim?
Beklediğiniz bir sonuç mu?
Görünen köy kılavuz istemez yani. Bunu herkes biliyordu ve oldu da diyebiliriz.
Evet.
Ee, bekliyor, beklediğiniz bir sonuç muydu?
Beklediğimiz bir sonuç.
Kısa ve net diyorsunuz.
Evet.
<laughs> İyi günler.
Evet, memnunum. Türkiye için istikrar olması gerekiyordu. Hem e, yurt dışındaki e, komşularımızın için hem de Türkiye için çok iyi bir karar oldu.
Beklediğiniz bir sonuç muydu?
Hayır, beklediğim bir sonuç değildi. Daha az bekliyordum. Daha çok olması biz AK Partili şeyleri, seçmenlerimiz olarak da bizi de şaşırttı.
Seçimi fevkalade güzel oldu. Ee, sandığa gelen oylara saygı ve sevgi göstermeyen hiçbir parti yaşayamaz. Vatan bizimdir, memleket bizimdir. Birlik beraberlik içinde inşallah daha iyi, daha güzel olur.
Sonuçtan memnun musunuz?
Sonuçtan memnunuz. Verdik sandık budur, demokrasi budur. Vatan bizim.
Herkes kazansın, demokrasi kazansın.
Seçimden, sonuçtan memnun musunuz?
Şükür, memnunuz yani. Ne diyelim? Hayırlısını istersin.
Vallahi iyi oldu yani.
Memnunsunuz yani.
Memnunuz.
Neden?
Vallahi yani öteki türlü ne diyeyim ben? AK Parti yapacağı her şeyi yapıyor. Onun için ben memnunum.
Vallahi herkesin bileceği iş, ben biliyor musun? Herkesin bileceği iş.
Umduğunuz bir sonuç mu oldu?
Yani ben biliyordum zaten. Ben kırk senedir buradayım, biliyorum zaten ne olacağını.
Peki siz memnun musunuz?
Vallahi ben bir emekli adamım. Ne özel şey olmayayım ki?
Yani sizin işinize geldi mi bu sonuç?
Ha işte. Şöyle böyle.
Çok güzel bir şey oldu. Çok memnunuz. Ülkemiz için. Hayırlısı olsun.
Siz çok sev- sevindiniz anladığım kadarıyla.
Çok acayip.
Valla bana göre Türkiye tarihinde bu kadar önemli bir seçim olmamıştı. Yani tam bıçak sırtında ya düzlüğe çıkıp gidecektik ya tekrar geriye yuvarlanıp bayağı bir uğraşacaktık. Ee, Allah e, Türkiye'nin yüzüne güldü de sadece AK Partililerin demiyorum. Böyle bir sonuç çıktı. Kimse beklemiyordu. Kıymetini bilmek lazım.
Sizi sevindiren bir sonuç olmuş.
Ee, tabii ki yani ben de sevindim. Ki çevremde birçok farklı partiden insanlar var. Hatta isim vermeyeyim. Farklı partide yöneticilik yapan insanlar var. Onlar bile biz seçim çalışmaları için gidip konuşuyoruz, kendi partimize oy istiyoruz ama ben ve yakınımda bazı insanlar AK Parti'ye oy vereceğiz diyenler vardı.
Farklı partilerde.
Farklı partide hatta başkanlık yapan işte yani birim başkanları vardı. Onların bile AK Parti'ye verdiğini biliyorum. O yüzden bu seçimi doğru okumak lazım. Bu seçim hani sadece AK Partililerin oyu ile kazanılan bir seçim değil. Türkiye'yi düşünen, geleceği düşünen, istikbali düşünen insanların doğru olduğuna inandığı bir tercih yaptıkları seçim oldu. Yani bu partiler üstü bir meseleydi ve de güzel oldu.
İyi ki kazandık ya.
Memnunsunuz.
Memnunuz. Keşke daha e, barajı geçmeseydi daha iyiydi.
Kim kim geçmeseydi?
D T P barajı geçmeseydi daha iyiydi.
Ne düşünüyorsunuz? Dün burada coşku vardı. Siz de burada mıydınız?
Buradaydı.
Neler söylemek istersiniz? O anki ambiyansı anlatır mısınız?
Ya ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Mutluyuz o kadar.
Çok sevindim, çok mutlu oldum. Herkes duysun. AK Parti kazandığı için helal olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Niye? Neden kesinler?
Kes, kesmez, kesmezler, kesmezler.
Herkes düşüncelerini ifade etmekte özgür.
Hastanelere geliyoruz, bedava ilaç alıyoruz.
Gerçekten.
Araba parası vermiyoruz. Doğru mu?
Bak benim annem hastaydı, bana yardım parası verdi. Öldü.
Ya.
Başka. Bez parası verdi, yardım parası verdi. Beni bana bakma parası verdi. Allah razı olsun. Gerçekten.
Ben de çok memnunum.
Yalnız Bağkur'umuza zam yok. <laughs>
Var desene kız, neye yokmuş? Var. yüz lira koydu ya.
altı yüz altı yüz elli işte ben köy yerinde yaşıyorum yani. Yetiyor bana.
Çok şükür.
Hiç inanmıyorum. Seçimlere de inanmıyorum. Sonuçlarına da inanmıyorum. Hiç istediğim gibi çıkmadı.
Memnun değilsiniz yani.
Hiç memnun değilim.
Neden?
Hiçbir şeyden.
Ben işe girdim. İşe girmemdeki en büyük sebeplerden biri de bu istikrardı yani. Benim hayatımı kurtardı yani. O kadar basit.
Siz?
Yani bu.
Şimdi ülkemizde daha önceden de yaşadığımız çok şeyler var. Mesela çok partili sistemde iki üç tane parti olduğu zaman hangi ülkede olursan olsun ülkeye hiçbir zaman faydalı bir yönetim getirmemiştir. Geçmişimizden aldığımız şeylere den dayanarak <laughs> tek partili sistem, heyecanlandım biraz. Tek partili sistem her zaman güven getirir ülkeye. Yani biz de bu partinin bu şekilde bir şeyler yaptığına inanıyoruz. Ülkemizde çoğu şeylerde de iyi şeyler yaptılar. İnşallah memleketimize hayırlı uğurlu olur. İyi şeyler olur, güzel şeyler olur. Hepimiz ümitle, umutlu bir şekilde bir şeyler bekliyoruz. Ee, bu beklentilerimizi de inşallah yöneticilerimiz boşa çıkarmaz. Tüm ülke geneli gençleri olarak, e, Türk toplumu olarak yani birlik beraberlik içerisinde olmamız lazım. Hepimizin buna ihtiyacı var. Çünkü Türkiye bu coğrafyada gerçekten farklı bir ülke. E, etrafımızda çok e, farklı şekilde ülkemiz hakkında iyi şeyler düşünmeyen ülkeler var. Bunların bize, e, bunlara karşı bizim birlik beraberlik içerisinde olup daha ileri şeylere e, gitmemiz gerekiyor. E, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah hayırlı olur. Ülkemiz adına, hepimiz adına söyleyeceğim bu kadar.
Vallahi biz mutluyuz. Biz mutluyuz. Yani yapılanlara en azından bakılırsa e, çok daha iyi yerdeyiz yani. Şimdi bu vatan bizim vatanımız. Ülke bizim ülkemiz. Yani elbette dünya üzerinde biz bir söz sahibi, bir lider durumunda olmak isteriz yani. Onun için mutluyuz yani. Başımızdakiler de e, Ben o şeyi görüyorum yani. O dünya liderleri arasında görüyorum onları. İnşallah ülkemiz de o seviyelere gelir. Yani niye başkalarına muhtaç olalım? Bizim ülkemiz. Hep beraber yaşıyoruz bu ülkede. Onun için bilhassa bu ayrımcılığı falan yani unutmamız lazım yani. Hepimiz kardeşiz. Ne var yani bu ülkede? Neyi paylaşamıyoruz yani? Onun için mutluyuz yani. İnşallah iyi olur.
Sevgili izleyenler, Bursa Konuşuyor'dan şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.